Yani benim tabii o geçen yedi Haziran seçimleri öncesindeki yani devlete ait toplu açılış törenleriydi katıldığım. Şimdi tabii bu süreç içerisinde o tür pek açılış paketleri yok denecek durumda yani. Hmm. Çok az sayıda varsa da. Ama özel sektörden bazı davetler geliyor.
Geliyor.
Yaptıkları yatırımlarının açılışını gerçekleştirmek için. Bir de belki bu arada bizim biliyorsunuz bu Sinop'taki nükleer enerjiyle alakalı Japonlarla birlikte yapacağımız bir yatırım var. Bunu da içeren bir Japonya seyahatimizin olma durumu var. Bunun dışında da ayrıca Avrupa'da bir nişan meselesi var. Bir ödül verecekler. Bir ona Brüksel'de katılacağım. Ondan sonra bir Strasbourg, ardından Almanya'da bir yine aynı şekilde kapalı salon toplantısı olacak. Onlara katılacağım. Yani bunun dışında yani geçen yedi Haziran programları gibi bir program olmayacak.
Daha düşük yoğunluklu bir açı. Evet. Evet.